Someone wrote this song before, and I could tell you where it's from.
Part 2'desiniz şu anda. Şimdi biz hazırlıkları yaptık. Diğer videoda bakarsınız, ben linki aşağıya koyarım açıklama kısmında. Şimdi part 2 ile karşınızdayız. Şimdi biz pastaları alacağız. İçecekleri falan götüreceğiz. Aynen. Bu arada bu video büyük ihtimalle hazırlığı yani bir sonraki gün gelecek. Aynen, mesela biz şu anda 2 Şubat çekiyoruz. Size 3 Şubat diye gelecek. Aynen öyle olacak. Yani kusura bakmayın, 2 Şubat oluyor zaten. Tamamdır. O zaman şimdi hemen biz pastaları falan alalım, içecekleri. Tamam. Daha mumları falan ekleyeceğiz. Pastayı ben taşıyayım Ece, sen sakarsın. Ya öyle deme ya. Ama sakarsın. Evet biliyorum, sakarım. Hadi gidelim. Şöyle gidelim. Evet şimdi şöyle geçelim. Allah Allah, döküyordun ha az daha. Tamam tamam bağırma, dökmedim ama. Hele şükür gelebildiniz. Geldik geldik. Mumlar ne tarafta? Bu tarafta Cisa Hanım. Tamam, teşekkürler Lara Hanım. Lili 6 yaşına giriyor bu arada. 6 yaş mumunu getir. Tamamdır. Şunu şöyle 6 yaş gelmiyor ama bir dakika. Heh, tamamdır. 6 yaş aldım ben. Tamam, şöyle pastayı koyalım şuraya. Şöyle mumumuzu da koyalım. Üstüne bırakalım. Tamamdır. Ay çok şirin oldu. Evet. Tamam, ben şu içecekleri de koyayım. Şöyle bırakayım herkese. Şöyle koyalım. Evet, tamamdır. Tamam, ben o zaman şimdi Duda Hanım'ı çağırayım. Duda Hanım, Duda Hanım. Duda Hanım. Geliyoruz Simay Hanım. Tamam, bekliyoruz sizi. Onlar gelene kadar hemen şunları bir takalım biz. Hadi hadi çabuk çabuk çabuk. Onlar gelene kadar. Şunu da bırakalım. Allah ne oluyor, tövbe tövbe. Heh, tamamdır. Şunu da alayım ben. Nisa da hazır. Tamam Alice, Alice'i hazırlayamadık. Dur Alice gel bakalım. Gel bakalım sen de tak şunları. Ay çok tatlı oldun Alice. Evet gayet tatlı oldu. Tamam şimdi Lara Hanım'ı bekliyoruz. Lara Hanım gelsin hemen. Geldik geldik. İyi ki doğdun Lili. İyi ki doğdun Lili. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Ne? Şimdi benim için hazırlık mı yaptınız? Hayır. Çok mutlu oldum şu anda. Kahvaltıda hiç biliyormuş gibi yapmadın. Evet seni kandırdık. İyi ki doğdun Lili. Woohoo, çok mutluyum şu anda.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Pastan da burada. Pastama bak. Pastam çok güzel. Evet, ben özene bözene yaptım Lili. Ay çok teşekkür ederim. Şuna bak, pastanın güzelliğine, mum bile var. Şu rengarenk içecekler falan. Allah'ım çok mutluyum. Tamam gel bakalım, senin de şapkanı takalım o zaman. Şöyle alın Dudu Hanım. Tamamdır, taktım. Allah, kendi şapkamı bile taktım. Woohoo, çok mutluyum. Tamamdır. Şimdi o zaman şunları bir çıkartalım biz. Şunları çıkartalım, şuraya koyalım. İyi ki doğdun Lili. Teşekkürler Ecin abla. İyi ki doğdun Lili'cim. Teşekkürler Nişa abla. Allah'ım çok mutlu oldum. İyi ki doğdunuz Lili Hanım. Ay teşekkür ederim Lara Hanım. Allah çok mutluyum şu anda. İyi ki doğdun canım. Canım Lili. Teşekkürler Dudu abla. Evet o zaman hadi oturun. Lara Hanım siz tabakları getirin olur mu? Tamam ben hemen tabakları falan getireyim. Tamamdır, biz de o zamana kadar hediyeleri verelim. Ne? Hediyeler mi? Tabii ki hediyesiz doğum gününü mü kutlayacaktık? Tamam ben hemen bir koşu gidip geleyim, siz hediyeleri verin, ben sonrasında da veririm. Lara Hanım siz de mi aldınız? Hiç gerek yoktu, teşekkür edeyim. Ne demek Lili Hanım? Ben hemen tabakları çatal getireyim. Evet aynen. 5-6 kişiyiz. 6 tabak 6 çatal. Tamam ben hemen getiriyorum. O zaman sen şöyle otur Lili. Biz hemen hediyelerini getirelim. Allah'ım çok mutluyum şu anda. Hediyeler bu tarafta. Şöyle gelin, hediyeleri ben getireyim. Allah'ım yarabbim şu hediyelere bak. Allah Allah. Buyurun şöyle vereyim. Bu benim hediyem. Bu senin. Bu da şöyle. Bu da sanırım Lara Hanım'ın. Aynen o da sanırım Lara Hanım'ın. Tamam bu benimdi. Bu da Lara Hanım'ın. Lara Hanım bana köpek mi kedi mi ne aldı? Ben de bilmiyorum tatlım valla. Allah Allah. İlk önce hediyeni ben vereyim Duda Lili. Tamam Duda abla çok merak ediyorum. Allah çok mutluyum. Allah'ım hadi açıyorum. Allah'ım bu çok güzel. Aa, teşekkür ederim Duda abla, ben bunu çok seviyorum. Ay rica ederim. Artık hep buna sarılıp sarılıp uyuyacağım. Ay çok güzelmiş. Tamam. Allah'ım çok mutlu oldum şu anda. Bunu hemen böyle yanımda kalsın. Aa, ay çok mutlu oldum şu anda beğenmene. Ay Duda abla bunu kim beğenmez ya? Evet. O zaman ben şimdi vereyim. Şöyle. Tamam Nişa abla şeyinkini ben vereyim. Tamam tamam. Allah'ım çok seviniyorum. Lara Hanım biraz hızlı olur musunuz? Tamam Simay Hanım geliyorum.
Geldim Sime Hanım. Tamam Lara Hanım. Şöyle biz dizeriz onları. Tamamdır. Şöyle geçelim biz. Ya da durun, ilk önce hediyeleri açalım. Evet ben şunu şöyle bırakayım. Tamamdır. O zaman benim de sana bir hediyem var. Ay teşekkürler Ecrin abla. Al bakalım, aç bunu. Allah'ım bu nasıl tatlı bir geyik. Dilini de çıkarmış. Bayıldım buna. Bu da çok güzel. Buna da artık bu ikisine de sarılıp böyle uyuyacağım. Sonra mışıl mışıl rüyamda sizi göreceğim. Ay canım benim. Ay kıyamam sana. Allah'ım bu ikisi çok güzel. Şunları da buraya bırakalım. Benim de sana bir hediyem var. Ya Hanım, siz bana evcil hayvan mı aldınız? Görürsünüz Lili Hanım. Alın şöyle. Allah'ım o kadar merak ediyorum ki. Haydi bismillah. Ana bu bir kuyum pet. Evet. Artık bunu beslersiniz. Bir How. Ay Alice biraz kıskandı sanki. Yok yok, ben sözümü tamamlayayım. Bunu böyle besliyorsunuz Lili Hanım. İşte bir şey uyutuyorsunuz. Allah'ım anladım anladım. Gerçek bir bebek gibi. Evet. Vay Lara Hanım, gerçekten çok güzel bir oyuncak almışsınız. Ya oyuncak değil de böyle bir kurumpet işte. Allah'ım bayıldım buna. Kuyumpet, sen şurada kal. Otur şuraya, sen canlısın. O zaman sıra benim hediyemde. Ay bakayım. Çok merak ediyorum. Al şöyle. Allah'ım bu bir... Oha Allah'ım buna çok bayıldım. İçinde her türlü oyun var. Bunu zaten Pom Pom Emporium'da görmüştüm, istemiştim ve çok beğendim şu anda. Evet, istediğin için zaten aldım canım benim. Ay teşekkür ederim. Çok güzel. Bayıldım buna gerçekten de. Ama saatlerce oynamak yok, tamam mı? Yok yok, ben oynayayım zaten. Sonra kar küreme bakarım. Sonra bunları sarılıp uyurum. Kuyum petimle beraber. Allah'ım çok mutluyum şu anda. Tamam. Hediye işlemi bittiğine göre o zaman pastamızı yiyelim. Evet. Ama dur, ben de hediyelerimi şu kutuya koyayım bari. Tamam, koy bakalım. Şöyle koyayım. Şunu kapatalım. He. Allah'ım bunlar... Ay kar küresi kıyılmasın. Kuyum pet sen de buraya gel, tamam mı? Ben sonra sana pastamdan vereyim. Tamamdır. Şöyle koyayım oyuncaklarımı. Tamam o zaman siz şöyle oturun. Tamam biz oturalım. Lili gel bakalım sen benim yanıma. Tamam anne. Şöyle oturalım biz de. Tamamdır. Ben o zaman hemen şu tabakları yerleştireyim yerlerine.
Buyurun şöyle vereyim. Bir dakika pardon. Buyurun şöyle vereyim. Buraya da koyalım. Evet. Buyurun size de şöyle. Şöyle verelim. Buyurun. Teşekkürler Rala Hanım. Rica ederim. Şöyle buyurun. Tamamdır. O zaman hadi Lili pastanı üfle o zaman. Tamam. Hadi bismillah dilek tutuyorum. İyi ki doğdun Lili. İyi ki doğdun Lili. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Ay çok teşekkürler. O zaman üflüyorum. Hadi ama ilk önce bir dilek tut. Tamam tutuyorum. Tuttun mu? Evet tuttum. O zaman hadi üfle. Tamam üflüyorum. Aferin sana. Allah'ım çok güzeldi. Tamam ben şu mumu da alayım o zaman. Şöyle mumu da alayım. Nice mutlu yaşlara. Teşekkürler. O zaman ben pastayı dilimleyeyim şöyle. Sizin tabaklarınıza koyayım. Evet o zaman hemencecik yiyelim. Nefis görünüyorlar zaten. Çünkü ben hazırladım. Tadı bir enfes doğrusu. Ben de tadayım. Allah'ım yarabbim ben çok beğendim jelibonları, çok güzel olmuş. Allah'ım gerçekten de çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık Simay Hanım. Rica ederim Duda Hanım. Ellerinize sağlık, çok güzel olmuş. Rica ederim Lara Hanım. İçecekleri de için. Tamam ben bir içeyim. Rengarenkler çünkü Allah'ım bu da çok güzelmiş. Oh çok güzelmiş gerçekten. Bu havuçlu sanırım. Evet o havuçluydu. Havucu bayılırım. Şunu da ben içeyim. Allah'ım gerçekten çok güzel. Sanırım karpuzluydu. Veya elmalıydı. Ay bu da çok güzel. Şunu da ben içeyim. Ay buna da ben bayıldım. Tam benim ağzıma göre. Lili tekrardan doğum günün kutlu olsun canım benim. İyi ki varsın, iyi ki doğdun. Ay teşekkürler. İyi ki doğdunuz Lili Hanım. İyi ki doğdun Lili'ciğim. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun Lili. O zaman bu anı ölümsüzleştirmek için bir fotoğraf çekelim. Tamam çekelim. Şöyle geçelim biz şuraya. Şöyle duralım. Tabakları bırakalım. Ben siz onları bırakana kadar ben de hemen fotoğraf makinesini getireyim. Tamam bekliyor işini. Ben hemen gideyim fotoğraf kamerasını getireyim. Tamamdır, bize bunları bırakalım.
Geldim. Tamam, ben şöyle şuraya sabitleyeyim. Tamam, siz şöyle geçin. Tamam. Şöyle geçelim. Tamamdır, şunu ben ayarlayayım. Şöyle Alice benim kucağımda duruversin. Tamamdır. Lili'ciğim sen benim kucağımda dur. Tamam mı? Tamam annem. Hadi süreyi ayarlıyorum. Şöyle ayarladım. Tamamdır. Hadi gülümseyin. Tamamdır. Şimdi hepiniz gülümseyin bakalım. Tamamdır. Bu da tamam. Mutlu yıllar Lili'ciğim. Teşekkürler. Allah'ım çok mutluyum. En mutlu günüm ya. O zaman biz artık veda edelim. Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize çok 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 iyi bakın. Yorumlarda Lili'nin doğum gününü kutlayan herkese ben teşekkür ediyorum. Ve şimdiden size teşekkür edeyim. Evet, Lili sizlere teşekkür ediyor. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz.